Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar iftardan kalktık hemen. Dedim sizlere de bir video çekeyim. Güzelce iftarlarımızı açtıktan sonra hemen dedim kısa az öz bir şekilde aklınızdaki kişilerin şöyle bir enerji alanlarına bir giriş yapalım. Bakalım aklınızdaki kişiler nasıl bir enerjide şu anda sizlerle alakalı. Andaki enerjisine şöyle bir bakacağım. En azından sizlere de bir az öz fikir vermiş olsun. Çünkü günlük enerjiler sürekli değişir. Anlık olarak da değişir. Yaşadığınız bir olayda, yaşadığınız bir tecrübede aklınızdaki kişiyle hemen enerji alanlarınızın değiştiğini fark edebilirsiniz. Değişen şartlara uyum sağlamak her zaman için sizi 1-0 öne getirmekte daha iyidir. Yani değişen bütün enerjilere, değişen bütün şartlara uyum sağlarsanız, gardınızı alırsanız her savaştan galip bir şekilde çıkabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişilere şöyle bir baktığım zaman anlık enerjisine şöyle bakıyorum. Hani şu anda aklınızdaki kişilerin hayatında büyük bir yıkım var. Ama bu yıkım sizin için de yani bir mucize gibi. Çünkü diyor hazırsın hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür demiş. Bırakmak kartı gelmiş. Bir dönemi ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Yani aklınızdaki kişiler yıkılması gereken bir taraftan artık yıkılıp kopmuşlar. Tamamıyla yönlerini size doğru çevirdikleri, kale gibi sağlam geldikleri ve gelecekleri bir enerjiye girmişler. Muhtemelen aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bugün hani o hani yıkılmışlardı ya da yıkılmak üzerelerdi. O yıkımın etkilerini bugünden görmeye başlamış. İlahi adalet de tabii ki buna destek atıyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişilerle bugün yıkıldıkları için yönlerini tekrardan size doğru çevirmişler. Hani diyor ki seninle vakti zamanında hani yıkıldık, böyle beklenmedik olumsuz tartışmalar çıktı aramızda. Bana kızgın veya kırgın olduğunu biliyorum. Seni incittiğimin farkındayım ama şunu da bil diyor. Hayatımdan fazla olan ne varsa ben diyor çıkartıyorum. Şu anda aklınızdaki kişi çok köklü bir temizlik yapıyor. İşine yaramayan her şeyden, herkesten kurtulmaya çalışıyor. Birçoğu kurtulmuş, birçoğu daha yani kurtulma arefesinde. Yani ya bitti ya bitecek. Yani yüzmüş yüzmüş kuyruğuna kadar gelmiş. Çok az kalmış. O yüzden sizler de hani aranızda her ne kadar da kırıcı ve soğuk savaşlar da geçse onlara bir şans daha verebilirsiniz. Eğer bu videoları zaten izliyorsanız muhtemelen hala yani aklınızdaki kişileri unutamamışsınızdır. Onlara takılı kaldığınız, içinizde hala bitmeyen duygu ve durumlar söz konusudur. Hani o ufacık durumlardan, o ufacık duygulardan sebep Aklınızdaki kişilere eğer bir şans daha vermek isterseniz aklınızdaki kişi diyor ki hani ben sana geri geleceğim. Sana geri geldiğimde diyor zaten bir takım şeyleri hani düzelteceğim. O bu kadar böyle kaya gibi sağlam gelip düzeltmenin peşindeyken sizler de istiyorsanız hani bir şans daha verebilirsiniz. Ya seçim hakkı sizde. Yani ister bir şans daha verirsiniz, ister vermezsiniz. Her şey size kalmış, size bağlı. Ben elçiyim, elçiye zeval olmaz. Ben gördüğüm, duyduğum, hissettiğim şeyleri burada size iletirim. Ha gerisi sizde. Siz nasıl kararlar verirsiniz, nasıl bir yol izlersiniz? Orayı size bırakıyorum. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki sen benim güç kaynağımsın. Seninleyken diyor özgüvene ve cesarete geliyorum. Daha böyle fiziksel ve manevi güce geliyorum. Kontrolü ele almak istiyorum. Korkularımı yenmek istiyorum dediği bir enerji var. Yani diyor hani benim güçlü olacağım bir dönem. Bunu hissediyorum iliklerime kadar diyor. O gücün yanında diyor seni de istiyorum. Hani sen bunu hak ettin esasında. Vakti zamanında biliyorum hani bana öfkelisin. Güzel bir şansımız vardı. Ben bu şansların hiçbirini değerlendiremedim. Ama diyor hani bu defa başka diyor aklınızdaki kişi. Yani bu sefer seninle geleceğim kale gibi sağlam. Böyle kendimden emin, çok sağlam bir duruş sergileyeceğim. Aldığım kararların arkasında duracağım diyor. Kendine çok emin yani. Güçlü ve istikrarlı bir yaklaşımla aklınızdaki kişiler size doğru ilerlemeye başlamışlar. Yani engellenemediği bağımlılıkları ne kadar hani böyle alıştığı durumlar, kendi konfor alanı falan varsa orayın hepsini darma duman etmiş, yıkmış yani. Çünkü hani diyor ki artık hani bir şeylerden kendimi geri tutmak istemiyorum. Bağımlılıklarımın arkasından sürüklenmek de istemiyorum. Artık bir şeyler yıkılıp değişip dönüşmek zorunda diyor. Yani aklınızdaki kişiler bu kadar sessizliği istemiyorlar kesinlikle. Çünkü hani diyor ki seninle benim aramda güzel bir şans var. Bu şansı ben kendim yaratacağım. Eğer sen de istiyorsan, bakın ilahi adalet kartıyla geliyor. Büyük arkana kartlarındandır. Yani geldiği andan itibaren büyük arkana kartları çok büyük bir değişim dönüşümden bahsederler. Tarot'un dilini bilirseniz kartları mükemmel yorumlarsınız. <coughs> O kadar nokta atışıyla geliyor ki. Yani adalet kartı ve yıkılan kuleyle birlikte gelmiş bu açılım. İki büyük arkana kartımız var. Yani şöyle bir durum söz konusu. Her ne yaşanıyorsa aklınızdaki kişinin hayatında çok ciddi. Yani geriye dönüşü yok bu işin. Bilginiz olsun. Yani aklınızdaki kişi bir yerleri, bir şeyleri yıkmaya karar verdiyse yıkar. Yani bunun önüne de kimse geçemez. Ve kader de burayı destekliyor çünkü yıkılması gereken bir yer orası. Yani şimdiye kadar hani kendi bağımlılıkları, kendi tutunup kaldığı hangi kaynaklar, hangi dallar varsa o tutunduğu kaynaklar, dallar şu anda bir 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 yıkılmakla yükümlü. Yani ilahi adalet diyor ki sen kendi konforunun peşinden gittiğin müddetçe seni yıkar darma duman ederim. Hani ya seve seve ya da zorla yani. Diyor ki hani ya seve seve ya seve seve, başka yolu yok.
Diyor bırakman gereken yerden artık bırakmak zorundasın. Yıkman gereken yerleri yıkmak zorundasın. Çünkü ilahi adaletin kendi kanunları şu anda devrede. Yani ilahi adalet tıkır tıkır işliyor. Aklınızdaki kişiler bu adaletten paylarına düşen kısımdan kaçamayacaklar. Yaşaması zorunlu olan bir yıkım varsa sistem diyor ki bunu sana yaşatırım. Hiç gözünün yaşına bakmam diyor. Yani aklınızdaki kişiye karşı sistemin acıması yok. Yani ezer geçer. Ya yıkması gereken yere güzellikle yıkması lazım. Kendi iradesiyle, kendi kararlılığıyla yıkması lazım. O eğer kararlılık yapamazsa, sağlam bir şekilde hani bir duruş sergileyemezse ilahi adalet diyor ki bu defa ben onu öyle bir şartların içinde bırakırım ki yani bütün düşmanlarını diyor sisteme devreye sokarım. Yani yıkılmayacak dediği ne varsa hepsini diyor yıkar başına geçiririm. O enkazın altında canı isteyerek veya istemeyerek zorla ama güzellikle bir şekilde diyor yani aklınızdaki kişiyi olması gerektiği forma getiririm diyor. <coughs> Kaderle inatlaşılmaz. Çok şükür iftarlarımızı açtığımız için suyumu içebiliyorum. Şükürler olsun. Şimdi yani burada her ne oluyorsa takdir ilahi söz konusu. Yani kader ağlarını bir kez daha örmüş. Bırakması gereken bir dönemin sonunda aklınızdaki kişi. Yani ruhsal değişim dönüşüme girmek zorunda. Hayatına devam etmek zorunda ama değişim dönüşüm yaparak. Çünkü hazır yani artık hayallerini gerçekleştirmek için hazır. Kabiliyetleri var. Sistem zaten diyor sana yola çık. Yıkman gerekeni yık. Ben sana yeni zaten başlangıçlar yapman için o gücü vereceğim diyor. Gerek maddi gerek manevi gücü zaten kader diyor ki ben sana hani destek atacağım oradan. Ama sen yeter ki hani kararlı bir duruş sergile. Yapman gereken şeyleri yap. Yani aklınızdaki kişiler büyük bir yıkımın ortasındalar. Yani bu konunun sizle de pek bir alakası yok. Yani olması gereken bir şey. Siz hiç kendinizi böyle suçlu hissetmeyin. Ay işte ben gittim öyle mi yaptım, ben onun hayatına etki mi ettim, alacak kararları acaba kötü mü etkiledim demeyin. Hayır. Burada kader diyor ki bitmesi gereken bitecek. Yıkılması gereken bir şey varsa yıkılacak. Ve bunun kaçarı göçeri yok yani. Sistem çok net bu konuda. Şöyle devam bakalım, Rumi bir dile gelsin. Rumi de yine dünkü kartın aynısını vermiş. Bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel demiş. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım demiş. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın demiş. Yani aklınızdaki kişi daha fazla egolarının peşinden gidemez. Size yani geliyorsa bilin ki kader tarafından sürüklenerek gelmiştir. Yani kader onu döve döve sizin ayaklarınızın altına kadar sermiştir yani.
Canı istesin ya da istemesin. Gelip sizinle helalleşmek zorunda. Sizden helallik almak zorunda. Size eğer vermesi gereken bir hak, hukuk, adalet varsa size teslim etmekle yükümlü. O hakkı size teslim etmediği müddetçe sistem diyor ki ben onu alaşağı edeceğim. Yani etrafında şimdiye kadar tutunduğu ne varsa maddi gerek manevi bütün kaynaklarını yerle yeksan edeceğim diyor. Bir gecede böyle sanki bir yıkım, bir deprem yaşayacak, bir paramparça olacak aklınızdaki kişi. Darma duman edecek yani ve bu çok hızlı. Ya bu haberi sizler aldınız ya da almak üzeresiniz. Yani eli kulağındadır. Çünkü burada çok hızlı bir değneklerin altılısıyla bir haber söz konusu. Zaten ok yaydan çıkmış. O haber ya size geldi ya da gelmek üzere. Önünüze düşmek zorunda yani artık. Yani böyle bir 3 vakte kadar falan, yani üçlü vakit içerisinde aklınızdaki kişilerin yıkım yaşadığına, hayatındaki her şeyi değiştirip dönüştürdüğüne şahit ve tanık olacaksınız. Yani buna sistem diyor ki seni de tanık edeceğim. Hani sen de kendi gözlerinle göreceksin. Niye dersen diyor. Çünkü topuz kullanın ve egonuzu parçalara, parçalara ayırın demiş. Yani sistem diyor ki aklındaki kişi kendi egolarının peşinden gittiği için şimdiye kadar tembellik yapıyordu. Yapması gerekeni yapmıyordu. Egoların arkasına sığınıyordu. Ama artık diyor onu o sığındığı egoların arkasından çıkartıyorum. Ya zorla ya güzellikle. Yani böyle eli mahkum yani aklınızdaki kişilerin. Çok fazla yapabilecekleri bir alternatif kalmamış. Yani her halükarda diyor ki geleceğim, yepyeni bir sayfa açacağım, aklınızdaki kişi de kararlı. Kararlı olmak zorunda da kalmış. Bir nevi öyle söyleyeyim. Hani diyorsunuz ya hep ben mi alttan alacağım, hep ben mi affedeceğim. Yani burada hani ilahi adalet, ilahi adalet dediniz ya hep sürekli. İşte ilahi adalet. Aradığınız ilahi adalet ayağınıza gelmiş yani, öyle söyleyeyim. Çünkü ilahi adalet diyor ki ben aklımdaki kişinin şimdiye kadar sahip olduğu ne varsa her şeyi yerle yeksan ediyorum, darma duman ediyorum. Onun diyor tutunduğu her şeyi onun başına yıkacağım. Sen de diyor bu ana tanıklık edeceksin, gözlerinle diyor tecrübe edeceksin, göreceksin. Ondan sonra diyor yapman gereken şeyleri anlayacaksın. O yüzden yani sizler de aklınızdaki kişiler size geldiği zaman hani ona bir şans vereyim mi, güveneyim mi diye falan böyle tereddütte kalmanıza gerek yok. Şöyle bir devam baktığımda da zaten yalnız ve yalınsın demiş, tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğim bir dönem fakat deniz senin varlığından haberdar demiş. Bulutların ruhuyla gelmiş diğer kart. Keder elem seninle beraber bir bulut gibi içinde yağmur tanelerini taşırcasına dolusun, dokunsan ağlayacak belki. Yani sizler kendi iç dünyanızda büyük bir yalnızlık çekiyorsunuz. Belki varlık içinde yokluk çekiyorsunuz. Kalabalığın ortasında yalnızlık çekebilir bazılarınız. Yani canınız kimseyle görüşmek, konuşmak istemeyebilir. Kendinizi dış dünyaya kapatmış olabilirsiniz. Ama aklınızdaki kişiler de siz bir o kadar yalnızlığı tadarken onlar da bir o kadar acıları tadıyorlar. Yani hani nasıl derler, canı burnunda yani. Dokunsanız ağlayacak. O kadar dolmuş dolmuş dolmuş, her şey patır patır bir anda gerçekleşiyor. Şimdi kapı çalıyor arkadaşlar. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize kolay gelsin. Hoşçakalın. Bay bay.